Bahtiyar Uyku. on yedi on sekiz yaşlarında gözüken bir genç, sırtında bir torba olduğu halde yorgun argın yürüyordu. Gün doğmadan önce yola çıkmış olan bu gencin sırtındaki torba kırık demir parçalarıyla doluydu. Güneş batmak üzere olduğu halde daha ağzına bir lokma koymamıştı. Büyük bir çabayla yürüyor, acele ediyordu. Bir Göktürk olan bu sağlam yapılı genç ata çok iyi biner, oku beş yüz adıma düşürür, kılıcı vurunca zırhı keserdi. Fakat o kadar yoksul düşmüştü ki at şöyle dursun, şimdi bir yayı, hatta belinde küçük bir bıçağı dahi yoktu. Büyük bir ülküye koşan insanların yılmazlığı ile sonsuz bozkırda yaya yürüyor, bir an için olsun mola vermek aklına gelmiyordu. Birden adımlarını hızlandırdı. Çok ileride bir kayalık görmüştü. Kayalığa oyulmuş mağaraların kapısına vardığı zaman güneş ufukta kaybolmuştu. Sırtındaki torbayı yere bırakarak geniş bir soluk aldıktan sonra mağaradan içeriye doğru şöyle bir baktı. Orada ince bir toprağa üstünde ak saçlı bir ihtiyar yatıyordu. Bu gencin anasının dedesi olan bu ihtiyar belki yüz yaşında bir demirciydi. Çuluk Kağan ordusunda bulunmuş, Kara Kağan çağının parlak ve karanlık günlerini görmüş, çok savaşlara girip çıkmış, Kara Kağan tutsak edildiği zaman onunla birlikte Çin'e götürülmüş, Kürşat ihtilalinden sonra yıllarca Çin zindanlarında kalmış, saçları ağarmış fakat beli bükülmemişti. Çok usta bir demirciydi. Yaptığı kılıçlarla bıçakları Göktürkler kapışırlar, onlarla savaşa gitmekten hoşlanırlardı. Bu mağaraya sığındıktan sonra da bıçak yaparak hayatını kazanmak istemiş fakat Göktürkler darmadağınık oldukları için iş çıkmamış, o da ocağını söndürmüş, sefil bir hayata razı olmuştu. Son zamanlarda torununun getirdiği yarı buçuk yiyeceklerle yaşıyor, artık yürüyecek hali bile kalmadığı için zamanının çoğunu mağarada yatmakla geçiriyordu. Torunu kendisine doğru bir adım atarak, "Dede, sana bir yığın demir getirdim. Bana bunlardan bir kılıç yapar mısın?" dedi. İhtiyar güçlükle doğruldu. "Benim çalışacak gücüm kalmadı ki," diye cevap verdi. Genç oralı değildi. Alnından akmakta olan teri yeniyle sildikten sonra yeniden söze girişti. Bu demirleri oba oba dolaşarak topladım. Obaların çoğunda kılıç, bıçak kalmamıştı. Yalnız kırık dökük kılıç parçaları, bıçak kırıntıları bulunuyor. Bunları ata hatıraları diye saklıyorlardı. Bunları toplamak için çok yalvardım. Gün doğmadan yola çıkıp gün batana kadar yürüdüm. Açım, susuzum, yorgunum, bitkinim. Ama sen bana bir kılıç yaparsan bütün çektiklerimi unutacak, bahtiyar olacağım. Kocamış demirci gülümsedi. Ne çabuk bahtiyar oluyorsun. Bir kılıçla bahtiyar olan sen, acaba Göktürk devleti dirilse sevincinden derilecek misin? Göktürk devleti dirileceği için bahtiyarım. Kılıcı da Göktürk devletini diriltecek savaşlara katılmak için istiyor. İhtiyar yerinden fırladı. Ne demek istiyorsun Buluç? Buluç'un gözleri parlıyordu. Dede, on günden beri kurtbaşlı sancak Kutluk Şad'ın elinde yükseliyor. Dört bucağa haber saldılar. Savaşacak er arıyorlar.
Ben belimde kılıç olmadan onların arasına nasıl katılırım? İhtiyar heyecanlanmıştı. Kutluk Şad mı? Kutluk Şad'ı tanırım. Bozkurt soyunun en yavuz eridir. Şimdi sen benden kılıç mı istiyorsun? Yapacağım. Bu benim uzun dirliğimdeki en tatlı işim olacak. Çabuk demirleri buraya getir. Buluç torbayı yeniden sırtlayarak mağaranın içindeki örsün yanına kadar getirdi. Burada yıllardır kullanılmaya kullanılmaya tozlanmış, toprakla karışmış bir yığın kömür duruyordu. İhtiyar gençleşmiş gibi kendinden umulmayan bir çabukluk ve çeviklikle çıraları yaktı. Üzerine kömür attı. Kartal kanadından yapılmış yelpazeyi eline aldı. Sonra ocağın karşısında diz çöküp başını yukarı kaldırdı. Ellerini açarak "Ulu Tanrı, bana güç ver. Yıllardır işlemeye işlemeye çalışmasını unutan ellerime biraz ustalık, kollarıma biraz güç ver" diye yalvardı. Buluç sevinçliydi. Artık dinlenebilirdi. Mağaranın içine uzandı. Açlık, susuzluk. Şimdi bunlar ondan uzaktı. Ocağın alevi yüzüne vurur, çekiç sesleri bozkırın boşluğunda kaybolurken derin bir uykuya daldı. Çekicin örse inerken çıkardığı sesler ona çocukluğunun en kaygısız, yani en bahtiyar günlerinde bile duymadığı tatlı bir ninni gibi geliyordu. Çekicin her vuruşu ülkeye doğru atılan bir adımdı. Çekiç örse vura vura kılıç yapılacak, kendisi kılıcı takınca Kutluk Şad'a katılacak, sonra Ötüken'e varmak için kutlu savaş başlayacaktı. Buluç uyuyordu. Büyük bir yorgunluktan sonra daldığı bu derin uykudan onu kimse uyandıramazdı. Öyle olduğu halde ihtiyar, çok ihtiyar dedesinin çekiç vuruşlarını duyuyordu. Tıpkı gençliğinde olduğu gibi aşkla, şevkle ve kuvvetle vuruyor, yapılacak kılıcı torunu değil de kendisi kuşanacakmış gibi çalışıyordu. Trak, trak, trak. Bu ahenkli ses beride rahat rahat uyuyan gence pek uzun, sanki bir gece değil de bir yıl uzun sürmüş kadar geldi. Tan yeri ağarırken gözlerini açan Buluç bütün gövdesinde bir sıcaklık duymuştu. Bu gece düş görmemiş. Fakat dedesinin nasıl çalıştığını düşte değil de gerçekte görmüş gibi biliyordu. Kulaklarında hala çekicin örse inerken çıkardığı sesin yankıları uğulduyordu. Ona öyle geliyordu ki son çekiç sesinden kısa bir an sonra uyanmıştı. Gözleri ocağa ilişti. Ateş yeni yakılmış gibi dolu, yaldızlı ve parlaktı. Yattığı yerden yavaşça doğruldu. Birden gözleri sevinçle parladı. Yanı başında gösterişli bir kılıç kırk yıllık arkadaş gibi yatıyordu. Onu hemen eline aldı. Yüreği sevinçle çarpıyordu. Yavaş yavaş kınından sıyırdı. Bu kılıç insanın gözünü kamaştıracak kadar parlaktı. Dedesine bir şeyler söylemek için öteye baktı. Dedesi sabaha kadar çalışmaktan doğan bir yorgunlukla ince topraktan yatağında yatıyordu. Keçesini bile üstüne çekecek kadar zaman bulamamıştı. Buluç ona acıyarak baktı. Şu kocamış dede, savaş lafı olunca sabaha kadar uyumadan nasıl çalışıyor ve ne güzel bir eser meydana getiriyordu. Birden Buluç'un gözlerine güzel bir bıçak ilişti. Bunu da dede yapmış ve kılıcın biraz ilerisine bırakmıştı. İşte bir gecede iki bahtiyarlığa birden ermişti. O yalnız bir kılıç için bu kadar emeğe, sıkıntıya katlanmışken şimdi fazladan bir de bıçağı olmuştu. Buluç hafifçe uzanarak bıçağı aldı. Kınından sıyırarak dikkatle gözden geçirdi. Herhalde yarınki savaş arkadaşları bu bıçaktan ötürü kendisini kıskanacaklardı. Gülümseyerek dedesine baktı. Birden bir sevinç haykırışıyla haykırmamak için kendini güç tuttu. Bıçağın bir adım ilerisinde bir kılıç daha duruyor. Onun da bir adım ilerisinde başka bir kılıç göze çarpıyordu. Buluç yerden fırlayıp gürültü etmemeye çalışarak kılıçları aldı. Mağaranın kapısına dönerek aydınlıkta gözden geçirdi. Bunlar olağanüstü kılıçlardı. Birden sıyırdığı son kılıcın üzerinde bir yazı görmüştü. Dedesi buraya Kutlukşat yazmıştı. Kılıcın öteki yüzünü çevirdi. Burada da İlteriş Kağan kelimeleri okunuyordu. Bir an İlteriş Kağan'ın kim olduğunu düşündü. Aynı kılıca yazıldığına göre herhalde Kutlukşad'ın başka bir adı, belki de, belki değil, muhakkak Kağan olduktan sonra alacağı attı. Buluç merakla öteki kılıcı da sıyırıp baktı. Burada Kürşad'ın oğlu kelimeleri yazılıydı. Evet, hatırlıyordu. Dedesi Kürşad'ın bir oğlu olduğunu, Kürşat ihtilalinde de pek küçük olan bu çocuğun anası tarafından kaçırıldığını, hatta birçok gece de kendi çadırında konup kaldıklarını anlatmış, sonra kendi atını, pusatlarını vererek bunları nasıl kaçırdığını, Çinlilerin kendisinden kuşkulanarak nasıl hapse atıp işkence yaptıklarını, fakat Kürşat'ın konşuyu ile oğlu kurtulsun diye bütün acılara katlanarak bir şey söylemediğini, bu yüzden yıllarca gün görmez zindanlarda süründüğünü birer birer söylemişti. Fakat Kürşat'ın oğlunu nasıl bulup da verecekti? Buluç şimdilik bu bilmeceyle uğraşmayı lüzumsuz bularak kendi kılıcını kınından sıyırdı. Bir yüzünde Buluç yazısını okudu. Dedesi nereden bulmuşsa bulmuş, oraya bir de kılıç kayışı bırakmıştı. Buluç kılıcını kuşanıp bıçağını takarak mağara kapısından çıktı. Güneş şimdiye kadar görülmemiş bir güzellikte doğuyordu. Bir zaman ufuklara ve göklere baktı. Tatlı rüzgar yanına can katıyordu. Bir eksiği vardı ama ne olduğunu anlayamıyordu. Birden gülümsedi. Bahtiyarlık beni esritti diye söylendi. Eksiğinin ne olduğunu keşfetmişti. Fena halde açtı. Acaba dedesinin kıyıda bucakta kalmış biraz yiyeceği var mıydı? Bunu anlamak için mağaraya girdi. Çevresine bakınarak usul adımlarla dedesine yaklaştı. Dün getirdiği demirlerin büyük bir kısmı yerde duruyordu. Görünürde başka bir şey yoktu. Kırık bir çanakta biraz su vardı. Onu kana kana içti. Sonra gözleri dedesine takılarak hayretle durdu. Onun sağ elinde çekiç duruyordu. Sol eliyle büyük kıskacını tutuyordu. Kıskaç kılıç yapılacak bir demir parçasını kavramıştı. Demek ki dede pek yorgun düşerek oturmuş, oturmasıyla dalması bir olmuştu. Fakat bu neden bu kadar hareketsiz ve soluktu? Buluç bir dizini yere koyarak eğildi. Dede diye seslendi. Dedesi gülümsüyordu. Daha hızlı olarak yeniden çağırdı. Sonra elini onun alnına götürdü. Islaktı. Bu yaz ayında bütün gece ocak başında çalışmak onu herhalde çok yormuş, terletmişti. Birden elini dedesinin yüreğine bastırdı. Şöyle birden ona sayacak kadar bir zaman geçtikten sonra derin bir ah çekerek ayağa fırladı. Dedesi ölmüştü. Yüz yılın yükünü taşıdıktan, bir torun bile değil de torununun oğlundan başka herkesi, her şeyi kaybettikten sonra tam bozkurtların sancağı yükselirken demirci ölmüştü. Buluç onun yüzüne yeniden baktı. Bu yüzde hayattan ayrılmanın hiçbir kederi yoktu. Bilakis o kadar bahtiyar bir yüzdü ki ömrünün en bahtiyar anında rüya gören yahut bahtiyarlığı damarlarının içinde duyan bir kimse de ancak bunun gibi gülümseyebilirdi. O, güç vermesi için Tanrı'ya yakarak işe başlamış, bütün dirliğinde yaptığı kılıçların en güzeli olan üç tanesini yapmış, sonra yüz yıl çarpa çarpa, felaket ve sefalet göre göre örselenmiş, aşınmış olan yüreği bu yıpratıcı gece çalışmasına dayanamayarak durmuştu. Bununla beraber bu kadarı bile ne güzel, ne büyük bir sonuçtu. İhtiyar demirci Kutluk Şad'ın tuğ kaldırdığını işitince canlanmış, hiçbir zaman kaybetmediği inancıyla güçlenmiş, bu kutlu savaşa kılıcıyla yapamadığı yardımı çekiciyle yapmak için insan gücü üstünde emek harcayarak bütün gece çalışmış, gözleri iyi görmediği, geceleyin mağara daha çok karanlık olduğu halde yalnız ocaktan çıkan yalazla yetinerek üç kılıçla bir bıçak yapmış, sonra da büyük bir bahtiyarlık içinde topraktan yatağına uzanarak bu diyardan göçüp gitmişti. O şimdi bir daha uyanmamak üzere bahtiyar bir uyku uyuyordu. Doğrusu böyle bir emekle bu bahtiyar uykuyu uyuyabilmek yüz yıl çile çekmeye değerdi. Uyuyordu. Göktürk devletini diriltecek kılıç şıkırtılarını duyar gibi, Ötüken'de dalgalanacak sancağı görür gibi, yarını, yarın neler olacağını bilir gibi uyuyordu. Buluç şimdi ayakta taş gibi duruyordu. Göktürk savaşçılarına kılıç yapmak için didinirken ölen ihtiyar dedesine karşı içi saygıyla doluyordu. Birden uzaktan nal sesleri işitir gibi oldu. Ağır ağır mağaranın kapısına yaklaştı. Tozu dumana katarak bir bölük atlı dolu dizgin geliyordu. Heyecanlanmıştı. Sakın bunlar Türk atlılarıydı. Mağaranın önünde durdukları zaman Buluç kurt başlı sancağı görüp Kutluk Şad'ı tanımakta gecikmedi. Yere diz vurdu. Kutluk Şad kendi ordusuna katılacağını bildiği bu gence sordu. Adın ne? Buluç, bize katılacak mısın? Evet Şad. Burada kocamış bir demirci olacak, bilir misin? Dedemdir. Nerede? Buluç başını eğdi. Gözleri dumanlanmıştı.
Dedem bu sabah uçmağa varmıştır Şad. Kutluk Şad çevik bir atlayışla atından indi. Bir anda çeriler de öyle yaptılar. Ardında Tonyukuk ve Boylabağa Tarkan olduğu halde mağaraya giren Kutluk Şad, ihtiyar demircinin ölüsü önünde saygılı bir duruşla durdu. Sonra Tonyukuk'un gerisinde duran Buluç'a dönerek "Nasıl oldu? Anlat" dedi. Buluç demir parçaları dolu torbayı getirdikten sonra olup biteni anlattı ve Kutluk Şad için yapılmış olan kılıcı ona uzattı. "Bu kılıç senin için yapılmıştır Şad" dedi. Kutluk Şad kılıcı eline aldı. "Benim için yapıldığını nereden biliyorsun?" Tonyukuk'la Boyla Bağa Tarkan kılıcı sıyırmış olan Kutluk Şad'a yaklaştılar ve üçü birden İlteriş Kağan kelimelerini okuyarak birbirlerine baktılar. Sonra öteki yüzünde Kutluk Şad adını gördüler. O zaman Tonyukuk "Kutluk Şad" dedi. Bu emektar demircinin gönlüne Tanrı'dan bir ses gelmeseydi bunu yazamazdı. Dök, Göktürk devletini kurabilirsek sen İlteriş Kağan olacaksın. Kutluk Şad cevap vermedi. Yalnız kabul makamında başını salladı. Sonra Buluç'un uzattığı ikinci kılıcı alarak sordu. Bu kimin? Kürşad'ın oğlunun. Kutluk Şad'ın kaşları çatıldı. Kürşad'ın oğlu yaşıyor mu? Yaşıyor Şad. Buluç dedesinin vaktiyle kendisine söylediklerini anlattı. Boyla Bağa Tarkan söze karıştı. Ben de buna benzer bir şey işitmiştim. Buyruk verirsen çevrimize soralım. Sor bakalım. <clears throat> Şad, Tonyukuk ve Tarkan arkalarında Buluç olduğu halde mağaradan çıkmışlardı. Bağa Tarkan'ın sesi erler arasında bir çalkalanma yaptı. Aranızda Kürşad'ın oğlu var mı? Derin bir sessizlik. Tarkan bir daha sordu. İhtiyar demirci Kürşad'ın oğlu için kılıç yapmış. Aranızda Kürşad'ın oğlu var mı? Yine cevap veren olmadı. O zaman Kutluk Şad'ın buyruğu işitildi. Bağa Tarkan, Kürşad'ın oğlu ortaya çıkıncaya kadar taşımak üzere bu kılıcı dilediğin ere ver. Buyruk senindir. Sonra Boyla Bağa Tarkan bir bir hepsinin önünden geçti. Taçamı seçerek al Kutluk Şad'ın buyruğunca iyi gözet dedi. Kimse bu güzel tesadüften Urungu kadar sevinmemişti. Fakat bu sevinç bir sır gibi gizli kaldı. Kutluk Şad'ın çerileri uzun bir zaman mağaranın önünde kaldılar. İhtiyar demirciyi gömdüler. Çeri içinde iki demirci Buluc'un getirmiş olduğu demirlerin kalanından kargılar, kılıçlar ve tulgalar yaptılar. Sonra Bulucu da aralarına alarak gitmeye hazırlandılar. Boyla Bağa Tarkan ona çerideki fazla atlardan birini vermiş ve seninle yetmiş iki kişi olduk. On başıdır, börüdür demişti. Sonra yetmiş atla dolu dizgin yürüyüşe kalkmışlar ve yıldırım hızıyla ileriye atılmışlardı. En önde kurt başlı tuğ dalgalanıyor, arkasında Göktürk devletini diriltmeye kalkan kahramanlar geliyordu. Kaşlar çatılmış, ağızlar kilitlenmiş, uçuyorlar. Koyu kumral uzun saçları dalgalanırken kartal bakışlarıyla ileriye bakıyorlardı. Gözleri yalnız ilerisini görüyor, Arkada kalan hiçbir şey hatıra gelmiyordu. Fakat bu yıldırım atlıların arasında yalnız birisi ara sıra başını arkaya çevirip bakıyor, sonra ıslak gözlerini eliyle silerek arkadaşlarıyla aynı hizada ileriye doğru akıyordu. En gerideki dizide bulunan ve gözleri arkada kalan er Buluç'tu ve onun arkaya bakışları ihtiyar demircinin can verip gömüldüğü mağara olan gözden silininceye kadar devam etti.